Selamun aleyküm. Sayın Aslan Burçlular. Yine karşınıza çıktım. Yine bir şeyler söyleyeceğim. İnşallah güzel şeyler olur. İnşallah sizi üzmem. Güzel şeyler söylerim. Ben elimden geldiği kadar güzel söylüyorum. İnşallah her şey çok güzel olacak. Sayın Aslan Burcular, her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olsun. Çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinize, abonelerinize beni çok mutlu ediyorsunuz. Ben de sizi muah, öpüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek açıyorum. Bakın. Aslan burçları bakın. Bakın siz de karar verin, görün. Bakın. Bakın şöyle, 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 şöyle bakın. Vay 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 vay. Çok güzel bir kısmetler gördüm. Bakalım. Hadi bakalım. Şimdi Sayın Aslanlar, size çok güzel şeyler göreceğiz, bakacağız İnşallah. Şimdi e, şunu söylüyorum. Aslan, aslan, vay be. Aslanlar filcana dağılmış bakın. <laughs> Bakın şurada bir tane, iki tane, üç tane böyle dizilmiş. Bir, iki, üç. Şimdi Sayın Aslan Burcu'na sahip olan kişiler. Öncelikle şunu söylüyorum. Dimdik, yalanı sevmeyen doğru kişiler. Dimdik, yalanı sevmeyen doğru kişiler görüyorum. Biraz yumuşak olmak. Ama birileriyle böyle anlaşmayı çok seviyorsunuz. Sohbet etmeyi çok seviyorsunuz. Bakın yüz yüze, böyle göz göze, burun buruna şurada devamlı konuşmayı, bir şeyleri pay etmeyi çok seviyorsunuz. İçinizde hiçbir şey saklamak istemiyorsunuz, pay etmek. Ama herkese güvenmeyin, herkese güvenmeyin. Güvenirseniz olmaz. Bakın şurada başınızda kuş ne diyor, sizi dinliyor. Diyor ki, bak, bak kuşa bak şurada. Sizi dinliyor. Diyor ki öyle her gelenle konuşmayın, içinizi dökmeyin. Çünkü siz her gördüğünüze inanmayın. Kuş sizi size nöbet tutuyor. Bakın kuş size nöbet tutuyor. Çünkü sizin içiniz temiz. Ama arkanızdaki bir fare gibi görünüyor misal. Sen böyle aslan gibi güzel böyle dimdik durmuşsun Aslan Burcu. Böyle ama bu fare gibi seni dinliyor ve sağa sola sıçramaya başlıyor. O zaman bu demek oluyor ki herkesle her şeyi pay etmeyin. Sayın aslanlar, her şeyi herkesle pay etmeyin. Çok temiz kişilersiniz. O yüzden kimse size zarar versin istemiyorum. Çünkü siz çok temiz, dürüst. Bakın buradan ay doğuyor. Aslan burcu hiç ummadığınız yerden müthiş haberler alıyorsunuz. Bakın şuradan, şuradan böyle bir ay doğuyor, size parlıyor, sizin yüzünüz parlıyor. Böyle güzel bir yıldızlar etrafınızda dolaşacak. Hiç ummadığınız bir sıkıntının altında kaldığınız an, bakın sıkıntının altında kaldığınız an size yıldızlar doğacak. Bu, bu büyük bir sıkıntı ama o sıkıntının altında size yıldızlar doğuyor birden. Bakın buradan böyle bak bir, iki, iki uzun böyle dik dik saçlı böyle beyaz elbiseli biri size başını siz, sizi başıyla kaldırıyor ve etraf siz yıldızların içine düşüyorsunuz. Bu demek oluyor ki bu Aslan burcu bütün bu sıkıntıların altından zor da olsa kalkacak. Bakın zor da olsa kalkıyor. Aslan burcu e, biraz e, kendi dediğini e, dediğim doğrudur diyen bir karaktere sahipsiniz. Ama hiç kimseye bir zararınız olmuyor. Zarar olursa kendinize olur. Başka kimseye olmuyor. Bakın burada yıldız, ay, güneş. Bakın yıldız, ay, güneş size doğacak. Bu ne demek oluyor? Sayın Aslan Burcu kişiler, siz çok mutlu olacaksınız ha. Az kalmış. Az kalmış. Bu ayın Kasım'ın yirmi beşinden sonra çok mutlu haberler alıyor aslan aslanlar, sayın aslanlar. Bu ay, Kasım'ın yirmi beşinden sonra yirmi yedi gibilerde bir güzel haberler alacaksınız. yirmi yedi yirmi sekiz civarı güzel haberler alıyorsunuz. Bereketli haberler oluyor bu. Bu bereketli bir haber. Yani maddiyatla ilgili bir haber alıyorsunuz. Bu da sizi çok mutlu ediyor. Gerçekten böyle konuşacaksınız. Yani işte bu diyeceksiniz. Öyle bir haber alıyorsunuz. Burada gördüğüm kadarıyla bir e, bir konser mi, bir bir şeye gidiyorsunuz. Böyle uzun bir elbise giymişsiniz. Bir bayan koluna takmış bir beyi gidiyor bir e, konser gibi bir şeye. Çok güzel bir mutluluk yaşayacaksınız. Bilmiyorum ama bu nikahda olabilir, bu bir işte imza atmaya da gidebilirsiniz. Böyle bir iki kişi güzel bir hanımla beraber açmış ağzını O bey hanımı almış koltuk altına gidiyor. Yani bu demek oluyor ki siz böyle güçleneceksiniz. Bakın aslanlar, şöyle büyük bir vücut böyle buraya geliyor. Burada ağzınızı açmışsınız. Uf ediyorsunuz. Ve siz bu sıkıntıların üstünden fır diye uçacaksınız. Ama şu anda ben çok iyi desem sıkıntı var yani. O sıkıntılara çıkmanız az kaldı. yirmi yedisinden sonra e, bir şeylerden güzel haberler alıyorsunuz. Sizi çok mutlu ediyor. Mutlu oluyorsunuz. E, bir işe de başlamak isteyen, e, isteyenler var. Yani bir işle ilgili yeni bir iş, yeni bir şeyde böyle bir uz- uzak, evet bayağı bir uzak yerde iş bulan, bulma imkanı olan kişiler olacak. Bakın bu böyle burada bir işe başlıyor, bayrak dikiyor, böyle bir zirveye gelecek. Bakın bu gençlik bayağı bir ileri gidecek. Aslan Burcu güçlenecek. Hiç ummadığınız yerde bir yerlerde iş güç bulacak. Onu söylüyorum. Evet, çünkü ağaçta ay o kadar güzel bir tavşan var ki size diyor ki hadi hadi gidin gidin gidin, tep, tepe tepe koşa koşa gidiyorsunuz. Güçlü, güçleniyorsunuz. Bakın burada mutluluktan uçuyorsunuz. bir, iki, üç, dört kişi uçuyorsunuz. Böyle bir mutluluk yaşıyorsunuz. Zirveye çıktık diyorsunuz. Ve Aslan Burcu, Aslan Burcu kişiler zirvede layık kişilerdir. Onu söylüyorum. Aslan Burcu kişiler çok çok verimli, karşısındakini mutlu edecek karaktere sahip kişilerdir. Her yükün altına girebilen kişilerdir. Bakın bu kocaman bir yükün altına giriyorsunuz. Sizin için o hiç bir hiç oluyor. Yani siz güçleniyorsunuz. Eninde sonunda böyle eninde sonunda Aslan Burcu kanatlanıp uçuyor. Bakın kanatlanıp uçuyor. Aslan Burcu kişileri çok fazla kızdırmayın. Bak çok fazla kızdırmayın, ben size bunu diyorum. Aslan Burcu kişileri çok fazla kızdırmayın çünkü bir anda kaçabilir. Onu görüyorum. Yani kimseye bağlı olmakta biraz bunalıyorlar. Onun için o gidiyor. Aslan Burcu'nda bir koyun çıktı. Bir, bir koyun kurban adı, adayanlar kurbanını kesmesi lazım. O, o çekiyor. Bakın kurban kesecek duruma geleceksiniz.
Kurban adamışsanız o duruma geliyorsunuz. Mesela diyelim ki bu olursa bunu yapacağım demişseniz onu yapmanız gerekecek çünkü çıkıyor. Hiç ummadığınız yerden büyük bir şeyden böyle bir ormanın içinden bir kısmet çektiniz ve o kısmet size çıktı. O zaman bunu yapın diyor. Bakın bu çıkıyor. Kurbanınızı kesin diyor. Kurbanı vaat ettinizse kesin diyor. Çok güzel e, vaat şeyleriniz olacak yani. Ben kurban keseceğim demişseniz bu olursa olacak. O dediğiniz niyetleriniz olacak, kurbanınızı da kesin. Kesin yani. Kurban başını eğmiş onunuza. Aileleriyle mal pay ederken biraz münakaşa edecekler. Bu yani aileyle mal durumunda biraz münakaşa görüyorum. Bir misal diyelim ki burada güzel bir yer var. Bunu buna vermek istemiyorum ama o yerin üzerinde vallahi herkes hakkını alsın derim. Çünkü yer de değerli görünüyor. O yüzden bunu söylüyorum. Kime böyle bir şey çıkarsa bunu yapması lazım. Yani o hakkını alması lazım. Hiçbir zaman aileden korkulmaz. Hakkın neyse onu alacaksın. Burada onu görüyorum. Ee, bir askeriye uçak. Bakın askeriyeye göreve, askeriyede görev almak isteyen kişilerin işi oluyor. Askeriye pilotluk. Misal diyelim ki pilot olmak istiyorsunuz. Olacaksınız. Bakın şurada askeriye uçağın jette pilot oluyorsunuz. Bakın şurada. Ve size çok güzel bir ev, bahçeli ev çıkıyor. Sayın Aslan Burcu'lu, Burcu'na sahip olan kişiler kalp, kalp koyulmuş içine, gözlükler takılmış muazzam bir ev çıkıyor. Bahçe içerisinde harika. Şöyle villa diyelim, iki katlı o şekilde. Muazzam bir ev onunuza geliyor. Burada pilotluk olmak isteyen, subay olmak isteyen kişiler bu şeylerini başaracaklar. İmtihanlarını veya şeyleri neyse pilot oluyorlar yani. İstekleri yerine geliyor. Ailece muazzam bir çay keyfi yapacaksınız. Ey aslan burcular. El ele vermişsiniz. Burada kocaman bir demlik. Burada ailece muazzam bir yere gidip bir güzel çay keyfi yapıyorsunuz. Yani bu demek oluyor ki bir kız isteme, bir gelin yapma, bilmem ne bu oluyor. Böyle görüyorum yani bir aile şeyi kuruyorsunuz. Bakın şurada böyle gördü, gördünüzse şurada neresiydi? Şurası.
Çizdim bakın böyle. Orada ailece çay içiyorsunuz ve mutluluk zilleri çalıyor. Bugünkü durumunuz biraz kapalı. Onu söyleyeyim. Bugün böyle, yani bugün değil, şu içiniz biraz şey, onlar hepsi gidecek. Çok güzel mutluluklar bekliyor sizi. Sayın aslanlar. Ay çok enteresan. Resmen bir insan yüzü çıktı. Sayın aslanlar. Resmen şuraya bakar görürseniz ben tutuyorum bakın. Şurada resmen bir insan yüzü çıktı bakın. Bakın. Parmağımın altında bir insan yüzü çıktı. Niyetiniz az bir şey zamanı var olması için. Hemen bugün yarın oluyor demiyorum. Az bir zaman kalmış ve bıyıklı bir erkek resmi çıktığına göre güzel. Niyetiniz güzel olacak. Bakın şurada. Neresiydi? Ah, şurada bakın. Bakın, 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 bakın. Bastığım yere bakın, bakın. Niyetiniz güzel olacak. Erkek suratı çıktı. Güzel. Güzel görecek. Güzel, güzel niyetiniz güzel olacak. Biraz zamanı var. Hemen olmuyor yani. Burada da burada da böyle içinizde böyle bir kabarık, yani böyle bir, bir bu olmayacak gibi bir niyet oluyor ama hayır hayır her şey güzel olacak. Bakın burada öyle diyorsun, ay bu olmayacak, bu olmayacak, bu olmayacak. Hiç öyle yok. Her şey bakın burada kabarmış kalbiniz, şeyiniz ama heyecan yapmayın, her şey çok güzel oluyor. Allah büyüktür. Sayın aslanlar, teşekkür ediyorum. Canlarım, sizi öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum canlarım. Bay bay.